Al. Al Speed ağlıyor. <laughs> Burada maç tam bitiyor bak. Sonra Speed ağlıyor kanka bir de. Ali Koç ya, Ali Koç. Çok kötü oğlum ya. Okey diyor bir de. Ali Koç. Ali Koç. Diyor ben bu dölün yanında daha fazla duramam diyor ve gidiyor. Ali Koç ya. Fener maçı maçına buradan. Teker teker çıkıyor, gördün mü? Başkanım yaşlanmış. İkişer ikişer atlar. Ben hala üçer üçer atlarım merdivenlere. İşte bu Amerika'nın mizahını da yakalayamıyorum, anladın mı? Amerika mizahı. İşte bir yakalayabilsem.
Düşman yerde. Ah! Görüş kısıtlanıyor. Bir düşman kaldı.
Sinci oynamıyor. Sinci niye böyle duruyor?
Taban.
Helal! Oğlum helal lan.
<laughs> Salak Sinci. Bunu P P yapacağım ya. Ben bunu nasıl P P yapabilirim? Bekle. Ama P P yapar. Ban, Twitch'te ban değil mi lan IShowSpeed? Perma yerim büyük ihtimal. Dur. Nerede P P yapabilirim? Hiçbir yerde P P yapamam. Adam her yerden banlı YouTube hariç amına koyayım. Geldim. Steam'de yap. Steam'de yaparız. Doğru. Perma yok lan. Twitch'te banlı ya. Şeyden banlı hatta. Ee, zorbalıktan mı yedi ya? Bizim Ahmet de zorbalıktan bir ara yemişti. Discord P P. Alayım onu, dur bekle, Discord P P yapayım. Baksana kanka. Adam en son böyle. Sümüğü sallanıyor amına koyayım. Yazık amına koyayım. Dur ben bu fotoğrafı nasıl? Resmi farklı kaydet.
Yaren bir an D M'miz çıktı biliyor musun? Yayında verdim diye çok korktum. Vermemişim. Discord P P'me bakın çabuk. Hesabım. Ee, profil. Nasıl yapıyorduk ki? Cık, görünüm müydü? Profil. Hesabım. Değiştiremiyorum. Görünüm. Nereden değiştiriyorduk lan? Yo, ve bir sürü bilgi göz gözüküyor. Ayarlardan ne ayarlar?
Charge complete.
Sus kız. Al o zaman. Çıkardım dildonu. Ayarlar. Ha, profil düzenle. Profillerde. Cık, amına koyacağım. Tam buldum. Aha. Tamam. Hadi. Sağ ol Nihal. Çok sağ ol. İyi yayınlar canım demiş. Sağ ol canım. Sağ olasın. Selamünaleyküm e, ateist kardeşim Sercan, nasılsın? Aleykümselam kardeşim benim. Ateist değilim ben. Bir dakika. Okey, hallettim. Al bak Discord P P'm. Tüm katılımcıları göster. Bak.
Hı hı.
Nasıl göstereceğim ki? Daha büyük gösterebiliyor muyum? Bak. Amına koyacağım ya. Valo geç. Baba ne yapalım chat? <laughs> Şerefsiz K S I. Valo Valo Valo. Abi bizimkiler burada mı? Bir saat olmuş amına koyayım. Kanlı Valo.
LOL hadi LOL. LOL LOL.
Kanlı LOL mü? Kanlı Valo mu? Ali Adi sen oyn- uyuyacak bugün.
LOL ya ne balası. LOL oynayacaksınız duymam.
LOL, LOL. Biz oynuyoruz, sen niye şey yapıyorsun? Cristiano Ronaldo eşteki.
Dün babam kızdı ya.
Nasıl baban kızdı? Kaç yaşındasın oğlum sen?
Kanka benim de
Nasıl?
rahatsız ya.
Ha. Ba-
Sinirleniyor direkt.
Sağ ol takipler için. Sağ olun. Baba size Valorant'ta bir oyun göstereceğim. Bak bugün Özge ablanın yayında maç on üç yedi mi ne bitti, tamam mı? Kemal abi sıfır vurdu. sıfır. Blue'yu bitirdim ben yayında zamanında düşükken. Adam sıfır vurdu amına koyayım. Yayın açacaksa haftaya bir daha açmayacak yani. Yayından